Merhabalar, hoş geldiniz. Reader at Work bir kitabı yüz on beşinci metinde sizinle beraberiz. yüz on beşinci metnimiz Desalination Methods. Suyu tuzdan ayırma metotları. Sudaki tuzu ayırma, alma metodu. Without water, susuz, there could be no life on earth. Dünya üzerinde yaşam, yaşam olamaz. Water is more important than food. Su yiyecekten daha önemlidir. To us, bizim için. Over three quarters of our bodies. Vücudumuzun dörtte üçünden fazlası is nedir? Water, sudur. Vücudumuzun dörtte üçünden fazlası sudur. And without it, ve onsuz, we cannot grow crops. Biz e, tahıllar, ürünleri yetiştiremeyiz. Run factories, cannot run. Ve aynı şekilde biz ne yapamayız? Çalıştıramayız. Factories, fabrikaları. Or keep clean. Ya da temiz tutamayız. Cannot keep clean. Bu cümlenin üç tane ana verb'i var. We'den sonra. Nearly three quarters of the earth's surface. Dünyanın yüzeyinin dörtte üçü neredeyse is water, sudur. Aynı vücudumuz gibi. This, bu, however, ancak, this is the undrinkable water. İçilemeyen sudur. Drink, içmek. Drinkable, içilebilir. Undrinkable, içilemez. Bakın ön ek ve son ekler nasıl e, manayı değiştiriyor. Ön ek ve son ekle alakalı videomuzu oynatma listesinden bulabilirsiniz. In the oceans and seas, okyanuslarda ve denizlerde içilemeyen sudur. We cannot use this water, biz bu suyu kullanamayız. Cannot use, kullanamayız. Because of den dolayı. Neyden dolayı? The amount of minerals it contains. Onun içerdiği mineral miktarından dolayı bu suyu kullanamayız. The world is living through a population explosion. The world, dünya, is living through. Ne yapıyor? Verbümüz tamamen burası. Görüp geçiriyor, yaşıyor. Yani bir zorlukla yaşamak. Zorluklara rağmen e, bir olayı başarmak. A population explosion. Bir nüfus patlamasıyla yaşıyor. Görüp geçiriyor şu an dünya. In other words, diğer bir deyişle, there is a rapid growth in the number of people living on earth.
Bu patlamanın ee, definition'ı geldi, tanımı geldi. Dünya üzerinde yaşayan insanların sayısında hızlı bir artış vardır. Therefore, bundan dolayı we have a problem. Bizim bir problemimiz var. How can we get more water for man's use? İnsanoğlunun kullanımı için e, nasıl biz daha çok su elde edebiliriz? One way of doing this is to nedir? Bunu yapmanın bir yolu is to make yapmaktır. Sea water, deniz suyunu drinkable. Deniz suyunu içilebilir yapmaktır. Many scientists, pek çok bilim adamı today, bugün are trying deniyor to find bulmayı, method metotlar to change değiştirmek için sea water deniz suyunu into fresh water. Uh, change into önemli bir ifade. İçilebilir suya. Pek çok bilim adamı günümüzde deniz suyunu içilebilir taze suya dönüştürmek için metotlar bulmak için çabalıyor. There are three ways to take the salt from seawater. Deniz suyundan tuzu almak için üç farklı yol vardır. İşte desalination da bu. Deniz suyundaki tuzu alıp bu suyu içilebilir yapmak işlemine desalination deniyor. Scientists, bilim adamları prefer tercih eder electrodialysis to desalt water. Bilim adamları sudaki tuzu azaltmak için elektrodiyalizi tercih eder. With a small quantity of salt. Küçük miktarda e, tuzla birlikte. In this process, bu işlemde an electric charge, elektrik yükü pass through ne yapar? Geçer. The salty water. E, tuzlu sudan geçer. And separates ve ayırır the salt, tuzu from the water. Sudan ayırır. Pass through içinden geçmek anlamına geliyor. Another method, bir diğer metot of desalting is freezing. Dondurma yöntemidir. Bir diğer tuzlu sudan ayırma metodu is freezing. Dondurmadır.
Ice is pure. Buz saftır. Or fresh, tazedir. Water, sudur. Yani içilebilir, taze, saf sudur. When sea water freezes, e, deniz suyu donduğunda, fiilimiz burası. The salt separates from the water. Tuz sudan ayrılır. And then you can wash, separate from'la kullanılır. And then you can wash, ve sen yıkayabilirsin, it off, onu. Finally, sonunda, you have to melt the ice, ve eritebilirsiniz. Daha doğrusu eritmek zorundasın. The ice, buzu, to use it, onu kullanmak için, as fresh water. E, içilebilir taze su olarak. A very common way to convert sea water into fresh water is, is'e kadar neydi? Verb'tü. O zaman buraya kadar da subject. Değil mi? Is'den sonrası da obje. S V O yapısını yine kurmuş olduk. Deniz suyunu taze suya dönüştürmeni için e, yaygın bir yol is distillation, damıtmadır. Convert X into Y. X'i Y'ye dönüştürmek için çok yaygın bir yol is distillation, damıtmadır. In common distillation, en yaygın genel ortak damıtma, the sun provides the necessary heat. Güneş destekler the necessary heat, gerekli olan sıcaklığı. A piece of plastic covers a few centimeters of salt water in a basin or open container. Cümlemizin e, ana verb cover kapatır ve open açar. A piece of plastic, bir parça plastik, cover kapat, kapatır. A few centimeters of salt water. E, tuzlu suyu birkaç santimetre kapatır. In a basin. Bir e, havuz veya bir kase, e, bir su havuzu gibi küçük leğen tarzı şeyler anlamına geliyor. Yani bir kabın içerisinde tuzlu suyun üstünü bir plastik parça ile kap kapatır. Or open ya da açar container. Düzeltiyorum. Open burada fiil değil. Zaten S T X'te gelmemiş.
Bu kabın eş anlamlısı ya da open container. Bu da aynı anlama geliyor. Ağzı açık bir kap. Ağzı açık bir e, container diye Türkçemize geçmiş ama kase, kutu e, ve yük sandığı, kap anlamı da var. Büyük bir kap. The water, su, evaporates, buharlaşır. With the heat of the sun. Güneşin sıcaklığıyla birlikte. And the vapor ve e, buhar ne yapar? Rises, yükselir. Until e kadar. Nereye kadar? Hits the top. Yani şurada bir kelime eksik gibi. Burada heat yazsa sıcaklık zirveye vuruncaya kadar buhar yükselir diyelim. Then it condenses into fresh water. Ondan sonra o taze suya yoğunlaşır. That is, yani it changes from the vapor state into the liquid state. Ee, vapur, daha doğrusu buhar durumundan sıvı duruma geçer. Zaten buna da damıtma deniliyordu herhalde. Change değişir from X into Y. Bu şekilde görebilirsiniz. Change from X into Y. Bu şekilde kalıp kalıp gördüğünüzde cümle daha kolay çevriliyor. Distilling water, damıtılmış su, by this method, bu yöntemle, is very slow, çok yavaştır. For this reason, bu sebepten dolayı, industry is now using an expensive variation of the distillation process. Bu yüzden fabrikalar, industry is using, kullanıyor şimdi damıtma işleminin bir pahalı varyasyonunu, yöntemini, çeşidini kullanıyor. In this process, bu işlemde boiling, kaynama and condensation ve e, yoğunlaşma are combined, birleştirilmiş. There is a disadvantage of all desalting methods. Methods. Bütün suyu tuzdan arındırma metotlarının dezavantajları vardır. Bir dezavantajı vardır. Their high cost nedir bu da iki nokta üst üste? Onların yüksek maliyetleri. The cost is high. Maliyet yüksektir. Because çünkü all use a lot of expensive energy. Çünkü hepsi, all, hepsi metotlar, desalting metot çok pahalı enerji kullanır. Coming from gelen, bu enerji nereden geliyormuş? Energy that, enerjinin sıfatı, coming from sources such as coal, oil and gas. Böylesi kaynaklardan ne gibi? Kömür, yağ, petrol ve gaz gibi Kaynaklardan gelen pek çok pahalı enerjiyi kullandığı için maliyet yüksektir şeklinde çevirimizi yapacaktık kıymetli dostlar. Sorularımıza geçelim. beşinci satırdaki su nereye gidiyor? beşinci satırdaki this water because of amount minerals. Undrinkable water. Buraya şunu yazacaksınız. Undrinkable water. İçilemeyen su. Buraya. This process on beş on altıncı satırda bakalım hemen. Bu işlemde bir elektrik yükü geçiyor tuzlu sudan. Elektrodiyaliz. Elektrodiyalizisi soruyor. Bu kelimeyi, işaretlediğim kelimeyi ne yapıyorsunuz? Buraya yazıyorsunuz. yirminci satırdaki it. Bakalım yirmideki it. Altı çizili değil ama bu itin. Ee, it buza gider. Eriteceğiz ya. Buzlu suya gider. Ice o zaman. Ice'a gider. Veya ice. yirmi altıncı satırdaki it. yirmi beş yirmi altıdaki then it condenses into fresh water. O dönüşür. Yoğunlaşır. O dediği de ne? Buharlaşan su yani. Water. Buharlaşan su. Water. otuz ikinci satırdaki all çevirirken söyledim. Buraya gider. Desalting methods. Tuzu sudan ayırma yöntemleri. Metotları. Bunu yazacaksınız. yirmi altıncı satıra. Şıklara bakalım. yirminci satırdaki melt ne anlamaya geliyor? Eritmek demiştik. Katı, sıvı, gaz. Sıvı. yirmi ikinci satırdaki convert dönüştürmek, değiştirmek manası. Contain, dissolve, change. Tabii ki de change. otuz birinci satırdaki dezavantajın manası bad. Evet. Avantaj good'tur. Dezavantaj bad. Doğru ya da yanlış olarak işaretle diyor. Elektrodiyalizi biz çok tuzlu suyu arındırmak için kullanabiliriz. Doğru. Değil mi? True. The salt in the water does not freeze with the water. Sudaki tuz suyla birlikte donmaz. Evet, çünkü onu çıkarıp yıkıyorduk, değil mi? Yıkıyorduk. Yıkayınca tuzu gidiyor, suyu kalıyor. We can use the energy from the sun to distill water. Güneş enerjisini kullanabiliriz suyu damıtmak için. Doğru. Bana hepsi doğru geldi. Ee, sizin de görüşünüz varsa yorumlara yazarsınız. Bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.